on beş Temmuz'da neredeydiniz?
on beş Temmuz'da evdeydim.
Nereden duydunuz peki?
Televizyondan.
Ne hissettiniz o an?
Hiç böyle bir tabii ki moralimiz bozuldu yani. Niye böyle oluyor diye. Bu bir inkılaptı bilmem neydi dediler. Böyle seyrettik işte, baktık.
Bir korkunuz oldu mu, endişeniz?
Oldu tabii, olmaz mı? Hürriyetin alınıyor. Askeriye baskı yapıyor. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Devlet batıyor, gidiyor her şey denince. Zarar ediyor.
Ben de evimdeydim.
Nereden öğrendiniz?
Televizyondan öğrendim. Bir komşu telefon açtı gece. On kalktım televizyonu açtım. Yani şok olduk yani daha doğrusu.
Ne hissettiniz peki?
Kızım ben altmış inkılabını, seksen inkılabını yaşayan insanım. Ama bu inkılap da değildi. Bu neydi? Bizim büyüttüğümüz, okuttuğumuz milletin yani kesilen paralarından, emekli olup da şeylerden maaş alanlar bize bunu yaptılar. Yani hakkımız varsa haram olsun. Helal etmiyorum. Olmaması gerekiyordu.
Ben de evdeydim. Bir arkadaştan duydum. Telefon açtı böyle böyle ama ben inanmadım ilk defa. Şimdi saat erken olduğu için pek inanmadım ama sonradan yani bir ilk duyunca da dedim herhalde bu terör olayı gibi. Netekim de öyleydi yani. <laughs> Birden gelmişin oturuyan e, aniden bir şey geliyor, bir haber geliyor. Komple her şey Allah bullah oluyor. İnsanlar ölüyor. E, ne bileyim yani. En e, şeyi kötü endişeyi hissediyorsun o anda.
Ne için en çok korktunuz?
Şimdi ne için en çok korktuk? Türkiye elden gidiyor bir yerde. Tamam inan terör ülkesi haline gelecek. Bugün Suriye gibi. Ama bak Suriyelilere biz bakıyoruz, bize kimse bakmaz da.
Konuşalım. Siz neredeydiniz on beş Temmuz'da?
Evdeydim.
Siz nereden öğrendiniz peki?
Televizyondan.
Ne hissettiniz o an?
Ne bileyim, televizyon haber verirken duydum öyle. Öyle korktum işte öyle yani.
Siz neredeydiniz on beş Temmuz'da?
Evde yatıyordum. Çünkü yok, hoca, hocanın selesine uyuyor. Ben hoca delirmiş mi de bu saatte sele veriyor dedim. Baktım saat daha bir buçuk ya. He he. Ondan sonra çocuk geldi benim dedi ki benim oğlan uyanığımış. Dedi baba ne sen ne diyorsun diye ya. Şey oldu, ihtilal oluyor sanki diye. Dedim. Kalktım ondan sonra televizyonu açtım. Açık zaten yine bu on beş Temmuz şeylere köprüsü var ya şimdi. Onlar hep şey yapmışlar, asker birbirine şey yapıyor. Polis diyelim barikat kurmuşlar askerler şeylere şey yapıyorlar. Kimisi şeyi gösteriyor, Büyük Millet Meclisi'ni gösteriyor televizyonlar. Onları seyrettik biraz. Ondan sonra da korktuk yani şeyimizden.
Ne istediğim ki?
Bir korkunuz ve endişeniz oldu mu?
Oldu, o korku oldu.
Bize olsaydı, başarılısı olsaydı, eğer başarsalaydı bizi teslim edeceklerdi başka bir yere. Başarılacağını hiç düşünmedim.
Nerede miydik? Televizyonun başında.
Televizyondan öğrendiniz galiba.
Ha, ha, ha.
Ne hissettiniz peki ilk duyduğunuzda?
Ya ne hissettik de ben aşağı yukarı e, yıllardan beri hissettiğimiz o darbeleri hissettik ama e, başarıya ulaşamayacak olduklarını biliyorum yani. Çünkü bu güneşi palçıkla sıvayamazsın. Yani üç tane affedersin küçük insanın e, şeyine girecek halimiz yok. Bu koca bir Türkiye, koca bir ülke. Bu idareciler o kadar iki tane ne bileyim artık e, ormansız çakal mı derler, çakalsız orman mı derler. Kişiye kalacak halimiz yoktu.
on beş Temmuz'da buradaydım. Nerede olacağım ya?
Nereden öğrendiniz peki darbenin yapıldığını?
Gece saat ikide hocadan öğrendim.
Peki ne hissettiniz o an?
Yani neyse de insan heyecanlandı ya. Heyecanlandı. Hem de ne kadar heyecanlandı. Baktık memleket elden gidiyor.